Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels koleksiyonundaki açık araçları inceleyeceğiz. Önceki koleksiyon videosunda kapalıları incelemiştik. Bugün de açıkları inceleyeceğiz. Biraz uzun süreceği için hemen başlamak istiyorum bu arada. İlk olarak Matchbox modeli olan Porsche 918 Spyder inceleyeceğiz. Bu arada Matchbox'ın arabaları biraz daha detaylı yani bence. Çünkü bende iki tane arabası var zaten de. En azından gördüklerim yani detaylı bayağı. Bayağı güzel bir. Böyle hani üstün körü dediğim göstereyim sizlere. Hemen diğer araçlara geçeceğim çünkü yoksa video bayağı uzun sürecek. Bu Porsche çok güzel model, ben beğeniyorum. Bir diğer modelimiz de La Fasta. Hani şu an herkes diyecek ki bu fantastik model ama değil. Herhalde değil yani, bilmiyorum ama şu TH, bu araç TH'miş. Ben bunu geçen gün dolapta böyle hani beğenmediğim araçların olduğu bir kutu gibi bir şey vardı. Hani ya da çizikler, hani durumu iyi olmayan araçlar vardı. Bir baktım onlara bakayım dedim, bu arabayı buldum. Zaten şu logoda TH olduğunu gösteriyor. Onun haricinde pek detaylar yapılmamış da yani TH olması birazcık önde tutuyor arabayı, o kadar. Bunu da kenara aldık. Bir diğer aracımız da 17 ya da 18, bakalım hemen. 18 Chevrolet Silverado. Bu araç biraz yani geniş, uzun bir araç, kaba bir araç. Ben pek böyle araçları beğenmiyorum. Bunu da bir arkadaşımdan almıştım. Bu da böyle bir araç. Bunu da kenara alalım. Bir diğer aracımız da yine Matchbox'tan Tesla Model Y. Bu araç da güzel bence. Dediğim gibi bu ikinci hani koleksiyonda iki tane Matchbox araçlar var. İkisinde de stop detayları falan gösterilmiş. Baya güzel araçlar. Bu da böyle. Burada ben varım. <laughs> Bu da böyle. Bunu da kenara aldık. Şimdi asıl hani benim koleksiyon değerleri daha güzel olan araçlara geçiyoruz. 71 Porsche 911 olması lazım. Aynen öyle. Bu aracı çok beğeniyorum ben. Ben de bunun 911 Carrera'sı da var. Kapalı. Onu ama şu an bulamayabilirim. O yüzden vakit kaybetmeyelim onunla beraber. Bu araç çok güzel bir araç. Ben çok beğeniyorum. Zaten Porsche'lara da ayrı bir ilgim var. Koleksiyonda galiba 4 tane falan Porsche var ama biraz sayısı az. O kadar ilgilenmeme rağmen Porsche markayla. Bu da böyle kenara aldık. Araçları buradan alıyorum. Şuraya kasanın üstüne dizdim. Buraya koyuyorum ya. Bir diğer aracımız da Aston Martin V8 Vantage. Bu araç da çok güzel. Bu arada var klavyenin ışığını açalım, daha güzel dursun. Çünkü çok kirli duruyor. Ama açıldı, tamam. <laughs> Bu da bence çok güzel bir araç. Eski case zaten bu araç, bayağı bir eski hatta. Üretiminde durmuş galiba bu aracın, öyle biliyorum ben. Bu arada ben bu arada niye bu kadar çok diyorum bilmiyorum ama araba demiyorum, araç diyorum. Daha çok beğeniyorum araç demeyi. Daha böyle güzel duruyor nedense. Burada da çok beğendiğim bir araç BMW Z4M. Bu aracın şu an en azından yani Forza'sı var. Bu Forza mı tam bilmiyorum. Eski case bu da bayağı.
Arkasında buradaki tarih pek önemli değil zaten de yazmıyormuş bunda. Ben daha çok böyle rüzgarlıklı araçları beğeniyorum. Ki özellikle Porsche ve BMW markasını da çok seviyorum. Özellikle yani BMW'yi daha çok seviyorum Porsche'dan. Bu da böyle bir araç. Bunu da kenara aldık. Bir diğer aracımız ise Lamborghini Huracan değil, Sesto Elemento. Yani Huracan'la bunu hep karıştırıyorum ya. Arkadaşlar niye böyle oldu ya? <laughs> Koltuk cızır diyor. Vallahi nazar nazar hepsi. Mesut abinin dediği gibi nazar çıkıyor hep. Bu araç da çok güzel. Biraz kirli. Birazcık sadece. Hiç belli olmuyor bence. Bu aracı da çok seviyorum. Bu da böyle. Bunu da kenara aldık. Burası da. Aga ben ne kadar kirliyim ya arkadaşlar. Klavye kirli. Burası kirli. Oluyor öyle şeyler ya. Bir düzen yapmak lazım. Burada Nissan RS02 Nismo var. Yok, RC02 yani Nismo. Bu da güzel bir araç bence. Zaten benim beğendiğim araçları dediğim gibi rüzgarlıklı araçlar. Bunun da rüzgarlıklı olması benim gözümden en azından aracı güzel buluyorum ben böyle araçları. Bu da böyle. Bunu da kenara aldık. Bu da eski case zaten. Bir diğer aracımız da yine eski case'ten Lamborghini Urus. Biraz eski olduğu için aracın yani jantlarındaki boyalar aşınmış. Yani şu öndeki bir tık daha bilmiyorum ya, aslında 4 jantı çok kötü olmuş. Ama hani genel olarak üstünde çizik falan yok. Detayları, yani stop detayları falan yok zaten, stop detayı da. Şuradaki Lamborghini yazısı, plakadaki Urus yazısı, ön far detayları falan yine güzel. Bunu da kenara aldık, araba sığmıyor ya. Bir diğer aracımız da 2023 Nissan Z. Ben bunu koleksiyona ilk başladığım araç olabilir ya. Bu aracı alalı ortalama bir, yani ilk başladığım zaman demeyeyim de bu aracı beğenmiştim. Bundan sonra böyle yavaş yavaş ilgi duyuyordum. Ama almıyordum, yani beğeniyordum araçları. Yine de almıyordum pek. Bu araç güzel bu arada. Stop detayları yapılmış. Far detayları da yapılmış. 2023 olması lazım bu araç. Evet, 2023 Nissan Z. Bunun Z Protos da var ama o bende yok maalesef. Bu da böyle, bunu da kenara aldık. Bir diğer aracımız da yine benim sevdiğim türden, hem Honda olması, sevdiğim bir marka Honda, hem de rüzgarlının olması, hem de eski case olması aracı değerli kılıyor bence. Bir de kapalı olsaydı, kapalı kutu, bu araç iyi bir değeri olurdu bu aracın. Yine dediğim gibi eski bir araç olduğu için jantlarındaki boyalarda az aşınmalar var. Onun haricinde çok beğendiğim bir araç. Yani şu arka detayı çok güzel yapılmış ya. Bu da kirli, tamam. Kirli demeyeceğim, her araç kirli çünkü. Bunu da böyle kenara koydum. Yavaş yavaş araçlar böyle gelecek galiba.
Ve yine değerli bir araç 89 Mercedes, yok nasıl sallamışım ya. Yok, bu 89 olması lazım ya. Her neyse, 568 AMG Mercedes. Sonuç olarak çok güzel bir araç bu da. Çünkü stop detayları yapılmış, ön far detayları yapılmış. Zaten değerli bir araçtı. Kara borsaya düşen bir araç. Kapalısını 200, 250-300'e kadar satanlar var. Bunu şöyle geniş tutayım biraz da. 90 Audi Quattro. Bu aracı seviyordum ama yani bana biraz geniş gelmeye başladı. Bakın şimdi şöyle göstereyim şu iki aracı. Çok kaba ve geniş geldi. O yüzden ben bu aracı sevmemeye başladım. Ama yine de koleksiyonunu tutacağım tabii ki. Bu da böyle. Bunu da kenara alalım. İnşallah düşmez. Honda'cığım sen de kay kankim söyle. Bir diğer aracımız da Barbie. Bu araç değerli bir araç. Bir de bu aracın şöyle bir özelliği var. Eğer açabilirsem. Gördüğünüz gibi burası açılıyor. Ben pek açılan hani bir kısmı nasıl diyeyim, bir yere açılan regular model pek denk gelmemiştim. Bu da ilk, hani en azından elimde olan ilk model. İlla ki açılan regular modeller vardır böyle. Kapatalım şunu şöyle. Bu da güzel bir araç. Barbie yani. <laughs> Bunu da kenara aldık. Bir diğer aracımız da bu sefer Lamborghini Huracan. Konuşamadım yine ya. Heyecan arkadaşlar, heyecan. Olur böyle şeyler. Bu aracı da çok beğeniyorum. Ama stop detayları boyansaydı bence daha güzel durabilirmiş. Onun haricinde jantlar biraz farklı. Ön arka farklı. Çok beğendiğim bir araç bu da. Bunu da kenara aldım. Şöyle koyayım biraz da. Nissan Silvia S15, bu regular modeli, bunun Fast and Furious da var. O da birazdan gelecek zaten. Bu aracı da çok beğeniyorum ben. Ben de bunun siyahının kapalı kutusu var. Hatta yeni düzen yaptım burada arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size. Regular modelleri böyle yaptım. Premiumlarda zaten videoda göstermiştim. Böyle kaldı orada. Bu da böyle oldu. Bunu da göstereyim derim. Yani Nissan Silvia S15 beğendiğim bir model bu da. Bu arada koltuk sırrı yeni koltuk almak lazım arkadaşlar. Bu modeli de kenara koydum. Bir diğer modelimiz benim de modelini bilmediğim bir araç. Aston Martin markası, onu biliyorum çünkü şu logonun Aston Martin olduğuna eminim. Ama altında yazmıyor yani. Şöyle göstereyim size. R6459 yazıyor. Bundan bilmiyorum, internette aratsam büyük ihtimal bulabilirim ama Aston Martin olduğuna eminim. Bu da güzel bir araç. Ben beğeniyorum. Bunu da kenara aldık. Bir diğer aracımız da 2014 Corvette Stingray. Bu arada şu an büyük ihtimal yani bu videoda 30 tane araç falan incelemiş olacağız. Daha açık araçlar vardı ama ben pek beğenmediğim için koymadım. Yoksa hani koleksiyonu olan araçlar daha var. 50 tane falan açık aracım var. Bu aracın da stop detayları gösterilmiş, far detayları gösterilmiş. Bu da çok güzel bir araç. Ben çok beğeniyorum.
Bu da böyle, bunu da kenara aldık. Bir diğer aracımız da McLaren. Bu araç da eski case bir araç. Stop detayları böyle boyanmamış ama böyle çizgi olarak gösterilmiş. Bu arada arkadaşlar ses geliyor ama şöyle göstereyim size. Kedi gelmeye çalışıyor içeriye. Böyle gerçekçi olmayı seviyorum ya kanalda. Bu araç da çok güzel. Böyle altını göstereyim bunu da. Bu da beğendiğim bir araç. Bunu da kenara koydum. Bir diğer aracımız da dediğim gibi Nissan Silvia S15'in Fast and Furious modeli. Bu modeli açmasam çok iyi olurdu ama ilk başladığım zamanlarda pek öyle bakmıyordum açık kapalı olarak. Pek bilinçli değildim koleksiyon konusunda. Gördüğünüz gibi bu araç taşınırken biraz çizik aldı. Bir şurasında var, bir de burasında. Ama sorun yok. Yine de ben beğeniyorum. Zaten yine beğendiğim bir araç tabii ki de. Çizik olması aracın kötülüğünü göstermez ama yine de mint durumda değil. Mint, mint neyse işte anladınız siz. Bu aracı da kenara aldık. Bir diğer aracımız da Ford Shelby 350 GT 350 R'da, evet. Bu araç da çok detaylı bir araç bu arada. Stop detayları gösterilmiş. Far detayları yokmuş, ön far. Onu fark etmemiştim. Ama yine de güzel bir araç. Koleksiyonda yeri pek olan bir araç değil. Bunu da söyleyeyim. Bunu da kenara aldık. Bir diğer aracımız da 18 Dodge Challenger. Bu modelin siyahı da var. Şu an ben bunun kapalısının siyahını buldum internette. Ama almayı düşünmüyorum. Zaten aynı model olduğu için daha çok farklı çeşitli modellere yönelmek istiyorum. Bu da güzel bir araç. Bunu da kenara aldım. Bir diğer aracımız da 71 Lamborghini Miura. Dediğim gibi bu araç, dediğim gibi daha ilk defa başladım cümleye ama bu araç da detaylı bir model baya. Stop detayları çok güzel yapılmış. Çünkü plakalıkta falan PS4 P4 SV yazısı var. Burada ön far detayları gösterilmiş. Lamborghini logosu falan var. Çok güzel bir model bu da. Bunu da kenara aldık. Bir diğer modelimiz 2020 Koenigsegg. <laughs> Okuyamadım model, anladınız siz arkadaşlar. Bu model de güzel bir model. Yani ben pek beğenmiyorum ama beğenenler olduğu için güzel bir model dedim. Bunu böyle göstereyim. Modelde böyle, bunu da kenara koyduk. Son 4 araç. Corvette 14 Corvette Stingray. Stingray mı Stingray mı? Stingray diyorum, 2 oldu ama bakalım. Bu araç da çok güzel. Stop detayları gösterilmiş. Ön far detayları yapılmış. Jantlar da kırmızıya boyanmış. Bence güzel olmuş bu araçta. Ben beğendim şahsen. Doruk beğendi arkadaşlar. <laughs> Bir diğer aracımız da, bunun ismini hatırlayamadım ya. Neymiş bu? Pagani Huayra. Bu eski case olduğu için pek Pagani olduğunu düşünmemiştim bunun. Ama güzel bir araç ya. Stop detayları gösterilmiş. Far detayları yapılmış. Bu da beğendiğim bir araç benim. Bu da böyle gördüğünüz gibi. Bunu da kenara aldık. Son iki araç.
2020 Jaguar F-Type. Bu aracı da çok beğeniyorum. Bunun kırmızı rengi vardı galiba. Yok. Siyah vardı hatırladığım kadarıyla. O aracı çok beğeniyorum ben. Bunun da eski bir araç olduğu için jantlarındaki boyada aşınmalar var. Gördüğünüz gibi şöyle. Ön jantlarda bir şey yok. Bu tarafında ön jant iyi durumda. Burada da arka jant. Bu modelde böyle. Şöyle göstereyim altında. Bunu da kenara aldık. Ve açık araçlarımdan son model Renault <laughs> Renault Sport RS 01. Bu model çok güzel bir model. Yani en azından ilk aldığım zaman pek beğenmiyordum da gözüme hoş gelmeye başladı nedense. Bu da böyle bir model gördüğünüz gibi. Ve kapı <laughs> açık araç modellerim bitti, konuşabildim yine. Bazen böyle heyecandan dolayı ufaktan bir konuşamıyorum ama bence siz beni idare edersiniz. Bu da böyle bir model gördüğünüz gibi, bunu da koyduk. Videomuz bu kadardı. En azından hepsini inceleyemesem de benim beğendiğim, koleksiyonları iyi olan araçları incelemiş olduk sizlerle. Videomu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Yorum yapmanızı da bekliyorum her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın.